Sürpriz yumurtalarımızdan bugün ne çıkacak?
Annemden geldim.
Babamız açsın.
Ben annemden geldim.
Evet, arabamızda oturuyoruz bugün. Her yer yağmurlu olduğu için. Her yer ıslak.
Annemden geldim.
Güneş ne çıkacak acaba?
Ağlıyordu.
Annen ağlıyor muydu? Neden ağlıyordu annen?
Çünkü dizi kırılmış.
Dizi mi kırılmış?
Ben size geldim.
Aşkım çıtayı gitgide yükseltiyorsun. <laughs> He, he? Sen komiksin aşkım ya.
Tavşan da.
Peki Umay Hira ben kimim?
Tavşanım da var.
Tavşanın da var. Tavşanın çok güzelmiş. İyi bakabilir miyim? Ne çıktı? Oo, neler var? Neler var? Oyun hamurları var, şekerler var. Oo, bakalım şöyle de bir güzellikler var. Aa, şunlara bakar mısınız? Çok tatlı.
Biri benim, biri Iloş'un.
Çok tatlı. Oo, stickerlarımız da var.
Anne, biri Biri benim, biri Iloş'un.
Evet, çok güzeller.
Bir tane gelmiş bize.
Ona da bakabilir miyiz babası? Ne çıktı acaba? Yorgi?
Yorgi bak.
Yorgi açalım şunu. Umay Hira.
Çıkar soğuk.
Vay, Umay bu ne? <gasps> Sticker.
Göster.
Bak. Bunları dolabımıza yapıştıracağız. Biliyorsun. Başka? Oyun hamuru.
Bir tane daha.
Aa, tavşanlı şuna bakar mısın? Çok güzel ya.
Bol bunu açalım.
Çok güzel ya. Bayıldım sürprizlerinize.
Böyle oturacağım.
Beğendiniz mi siz de? Düşersin aşkım. Dikkatli tutun. Umay bu da ayıcık galiba. Bakar mısın? Çok güzel çıktı.
Ayı.
Evet. Aa, sen oyun hamurunu yapmaya mı başladın? Oyun hamurunu yapmaya mı başladın sen? Ha? Aşkım, güzel mi? Güzel mi?
Kedi diye başlıyor.
Başlıyor.
Anne bunu nerede yapacağım?
Nerede yapacağız?
Kaygılar.
Şeyde tahtanın üstünde yapabiliriz. Orası kuru. Oraya götürsün baba.
Gel araba.
Bin bin sen, ben götürürüm.
He, baba götürür.
Filoş. Oyun hamurunu
Yorgi çek arabayı.
Güneş yok anne.
He? Bugün güneş yok. Bugün hava kapalı. Yorgi parçaları düşürme Yorgi.
Ötüyor.
Kuşlar ötüyor. Evet, çünkü sabah daha saat çok erken. Hepsi diyor ki biz uyandık, biz uyandık. Umay da uyanmış diyor. Benim çantam aşkım. Bak burası kuru, burada yapabilirsiniz.
Aa,
Bak burası kuru.
Aa.
Tamam açalım, babaya ver. Yorgi'ye ver. Yorgi açsın.
E. O. E. Go. O. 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 E. Go. E. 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 Go. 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 Bo. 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 Bo.
Heh.
Bo. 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 Bo.
Ba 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 ba.
De. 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 De.
La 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 la.
De. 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 De.
De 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 de. Be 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 be. Konuşmayı yeni öğreniyoruz arkadaşlar. Yeni öğreniyoruz daha. Buradan sonra neye geçeceğiz Umay? Ata, aku.
Açma, çok soğuk.
Ata, aku.
Heh, sonra ne yapacağız? Kelimelere başlayacağız. Anne, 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 anne.
O. O. Go. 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 Go.
Go, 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 go. <laughs> Yeni öğreniyoruz konuşmayı, evet. Biraz şımarmış olabiliriz. Evet. Açar mısın diyor hamurumu. Türkçe çevirmesi oydu. O verdi ya, hamurumu açar mısın diyordu. Evet arkadaşlar, biz hamur oynayacağız biraz. Görüşürüz deyin arkadaşlara. Görüşürüz de. Heh, görüşürüz dedik. Bu görüşürüz demek bu.